Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.
Kadın cinayetlerine dur diyoruz.
Kadınlar birlikte güçlü, asla yalnız yürümeyeceksin.
Dünya yerinden oynar, kadınlar birlik olsa.
İşçiyiz, güçlüyüz, kazanacağız.
Kadınlar birlikte güçlü, asla yalnız yürümeyeceksin.
Parasız eğitim, parasız sağlık, güvenli gelecek istiyoruz.
Kadınlar birlikte güçlü, asla yalnız yürümeyeceksin.
Dünya yerinden oynar, kadınlar birlik olsa.
Kadınlar birlikte güçlü,
asla yalnız yürümeyeceksiniz.
Kadın şiddetlerine dur diyoruz ve Dünya Kadınlar Günümüzü kutluyoruz.
İşçiyiz, güçlüyüz, kazanacağız.
Parasız eğitim, parasız sağlık, güvenli gelecek istiyoruz. Kadınları hiçbir kuvvet yenemez.
Biz güçlüyüz, kazanacağız.
Güvenceli bir iş ve güvenli bir gelecek istiyorum. Parasız eğitim, parasız sağlık, güvenli bir gelecek istiyorum.
Dünya yerinden oynar, kadınlar birlik olsa.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Yaşasın iş, ekmek, özgürlük mücadelemiz.
Güvenli bir iş ve güvenli bir gelecek istiyoruz.
Dünya yerinden oynar, kadınlar birlik olsa.
İşçiyiz, güçlüyüz, kazanacağız.
Dünya yerinden oynar, kadınlar birlik olsa.
Kadın cinayetlerine dur diyoruz.
Kadınlar birlikte güçlü, asla yalnız yürümeyeceksin.
Yaşasın
İş, özgürlük, mücadelemiz.
ekmek, Dünya yerinden oynar, kadınlar birlik olsa.
Kadın cinayetlerine dur diyoruz. Örgütlü kadınları hiçbir kuvvet yenemez.
Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Suskunduk.